Bayraklar S Y N, S Y N A C K, A C K, F I N, Rest, Push ve Urge gibi isimlerle şu anda karşımızda. T C P dediğimiz protokol bağlantı kurarken bayraklar aracılığıyla veri, veriyi iletir. Evet. Üç yönlü el sıkışma yöntemiyle bir bağlantı kurduğumuzu düşünelim. Bağlantıyı kurmak isteyen istemci sunucuya S Y N bayrağı set eder. Yani S Y N bayrağı gönderir ve rastgele oluşturulmuş bir sequence number gönderir. Seq değeri gönderimiz, yani şurada bahsettiğimiz gibi kendisine random bir sayı verir. Paketin bir numarası olur. Sonrasında mesajı alan sunucu, istemci, bilgisayar kimse artık istemciye yani göndericiye cevap olarak bir S Y N A C K paketi gönderir. S Y N A C K bayrağı ve random bir kendisine seq değeri üretir. Fakat S Y N A C K paketinde bir cevap var. Bu cevap hangi pakete cevap olarak gönderilmiş? İstemcinin gönderdiği değer bir artırılarak geri gönderilir. Şimdi bu kafa birazcık kafa karıştırıcı olabilir ama gerçekten o kadar da büyütülecek bir konu değil. Hemen şurayı siliyorum. Şuraları şöyle bir temizleyeyim abi izninizle. Şimdi öncelikle bir S Y N paketi gönderdik değil mi? Biz, biz, biz X bilgisayarı Y bilgisayara bir S Y N bayrağı gönderdik. Bağlantı kurmak istiyoruz ve de kendimize dedik ki yüz kırk iki nolu paketi sana gönderiyorum. Karşı bilgisayar yüz kırk iki nolu S Y N bayrağını aldı. <clears throat> Dedi ki senin yüz kırk iki nolu paketine cevap veriyorum, yani artı bir gönderiyorum, artı bir katılıyorum. Ben de seninle iletişim kurmak istiyorum. Cevap olarak senin paket numaranı yazıyorum, artı bir koyuyorum. Ben de sana sekiz yüz yetmiş dört nolu paketi gönderiyorum. Yani S Y N A C K paketi gönderiyorum ben sana. Şimdi biz bu değerleri aldık. Karşıdaki bilgisayarın da bizimle iletişime müsait olduğunu öğrendik. Ve biz artık ek paketi gönderiyoruz. Yani bu gelen paketlere ek olarak, ay ek olarak çok kötü bir şaka oldu. Ek paketini gönderiyoruz. Yani cevap veriyoruz. Diyoruz ki kardeşim senin sekiz yüz yetmiş dört nolu paketini aldım ve katılıyorum. Artı bir. Ben de bağlantı kurmak istiyorum sana. Artı bir verdim sana. Sek numarasını sekiz yüz yetmiş beş olarak belirliyor. Ek paketine ise senin cevabını da beğendim diyor. Eyvallah, sen de benimle bağlantı kurmak istiyorsun. yüz kırk üç vermiştin, ben de artı bir yaptım ona. yüz kırk dört oldu. Bu şekilde bir iletişim ar- aralarında sağlanmış oluyor.
S Y N A C K paketlerini alan istemci sunucunun oluşturduğu de dediğimiz gibi S Y N ve A C K değerlerini artı bir ekleyerek bağlantı kurmak istediğini belirleyen bir A C K paketi gönderir ve gerçekleşmiş olur. Sequence ve A C K paketleri neden üretilir? Yani bu sayılar neden üretilir? İnternet ortamında agam sadece iki tane bilgisayar yok. Bir bilgisayara aynı anda Google gibi mesela örnek veriyorum. Google'un sunucusuna milyonlarca dakikada istek gidiyor. E sen bu paketleri numaralandırmazsan kimin ne istek kurduğunu nereden bileceksin? Değil mi? S Y N ve diğer bayraklara ise e, şu anda kısaca bir değineyim. Video yani bu bölümü de çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok da kafa karıştırmak istemiyorum. Bu yüzden S Y N bayrağı bağlantı kurmak istiyorum demektir. Yani bağlantı kurmak istiyorum demektir. S Y N A C K kardeşim ben bayrağı e, şey e, bağlantıya müsaitim bayrağı. Gel hadi bayrağımızı şey e, ne bayrağı? Ya ben bu bayraklara takıldım ya, bayrak bayrak. Paket diyeceğim abi ben bunları. S Y N paketini gönderiyor. S Y N A C K paketin ise gel bağlantımızı kuralım paketidir. Ben hazırım. A C K paketi ise sen hazırsan gel bağlantımızı kuralım paketidir. F I N paketi bağlantıyı kibarca sonlandırmaya yarar. Bilgisayara başlat menüsünden kapatmak gibi bir şey. Yani buradan aldın abi. Şu şekilde bilgisayarı direkt kapattın. Direkt tak diye eğitimin ortasında kapatıyormuşum. Of, ne güzel. Rest var. Bağlantıyı da anında sonlandı. Direkt fişini çekiyorsun abi. Kopartıyorsun bilgisayarı. Olay bu. Hemen e, bunun örneklerini ise bir sonraki slaytımızda, bir sonraki videomuzda hemen değinelim.